Ee, Tokyo setup'ını neyse. <laughs>
Listen to me, Rue. Venice did not go down like that.
Beni dinle lan ibne.
Gilman is... They're trying to erase their involvement.
Böyle bir şey olmadı. Gitman olayları.
What involvement?
Ne bağlantısı var?
What are you talking about?
Ne demek istiyorsun?
They planned it all. I've, I've dug around.
Her şeyi onlar planladı. Ben araştırdım ve ipuçları birleştirdim.
I've connected the dots. It's...
Ben artık açık ve net görebiliyorum.
I can see it now. They...
Hepsinin arkasında Gilman var.
Gilman was behind the whole thing.
Ah, so the world's biggest private security contractor is, uh, what?
Aa, öyleyse dünyanın en büyük özel güvenlik şirketi aslında dünya kuruluş ordusunun lideri mi?
A front for the World Liberation Army.
Bunu mu diyorsun? Teröristlerle mi çalışıyorduk biz?
That is what you're telling me. We have been working for terrorists.
I need your help, Rue. You're the only one I can trust.
Yardıma gerek Rox.
They know I've been asking questions.
Güvenebileceğim tek kişi senin bu sorunu konuştu.
Mm-hmm. And the mission report.
Hmm, peki ya görev yap raporu?
Why did you sign it?
Onu niye imzalamadın?
They made me when I got back to Tokyo. My...
Tokyo'dayken imzalamaya mecbur ettiler. Benim kızım Lily, ona zarar vermekle tehdit ettiler.
Lily. My daughter. They threatened to hurt her.
Have you spoken to anyone else about this bullshit?
Bu palavraları başkasına anlattım çünkü ben dur biraz.
Because I think you need to...
Bu da ne? Lanet olsun.
Wait.
Yere yat.
What the... Fuck! Get down!
Fuck. Yanlışlıkla okudum ha orayı. Size böyle video çeker çekmeyi çok seviyorum var ya. Her oyun oynadığımda video çekmek istiyorum ama ailem sesli konuştuğu için size ses geliyor.
The data feed is online. We can now access multiple conflict areas.
Wow. Ha tamam.
Solo and squad events are now available.
Bak böyle şeyler hep sevmişimdir hikaye modlu oyunlarda.
You'll be able to engage in multiplayer battles by yourself, but for now, let's review the campaign map.
He. Tamam. Nece konuşuyorsun lan sen? Ha.
Initializing aerial overview.
Kuş bakışı görünüş hazırlıyorum.
Video feed is good. Select the mission group.
Tamam.
Let's initiate the first mission now.
Uyanış. Başla. Ne la bu? Ha görev. Ha tamam. Rinoji Tapınağı. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben bu bölümü oynayacağım sizinle.